Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, on beş Ocak haftası gökyüzü burcunuza nasıl yansıyacak? Sevgili aslanlar, bu hafta on yedi Ocak çarşamba günü yirmi altı derece Oğlak Burcu'nda bir yeni ay meydana gelecek ve bu yeni ay sizin çalışma ortamınızı, iş arkadaşlarıyla ilişkinizi, günlük hayatınızı ve sağlık düzeninizi temsil eden alanda olacak. Bu alanda yeni ay gerçekleşmesi sevgili aslanlar bu dönem içerisinde hakikaten iş konularını çok daha ciddiyetle ele alacağınızı gösteriyor. Sorumluluklarınızın daha fazla bilincindesiniz ve yapılması gerekenlerin farkındasınız. Çevrenize daha fazla faydalı olmak, iş konularında verim arttırmak, daha pratik ve pragmatik davranmak için adım atmak isteyeceksiniz. E, kemiklerinizi, iskeletinizi, dişlerinizi, cildinizi ve saçlarınızı, bu gibi konuları bu dönem içerisinde daha iyiye götürmek için, sağlığınızı ön plana almak için de çaba sarf edebilirsiniz. Zayıflamak, diyet yapmak, bir egzersize başlamak isterseniz bu hakikaten çok güzel bir fırsattır. Bu dönem içerisinde iş değiştirmek isteyen aslanlar varsa hakikaten gökyüzünde Şubat ayının sonundan itibaren birçok retro başlayacak. Şimdiden harekete geçmek hakikaten faydalı olabilir. İşinizden bir memnuniyetsizliğiniz varsa yer değiştirmek için adım atabilirsiniz. C V'nizi istediğiniz insanlara yollayabilirsiniz ve iş görüşmeleri yapabilirsiniz. Fakat çalışmakta olan, hali hazırda işi olan aslanlar için bu dönem gerçekten kurumsal anlamda başarı kazanma vakti. Kendinizi hakikaten öne çıkarabilir ve fikirlerinizle çevrenizin, çalışanların ve patronların dikkatini çekebilirsiniz. E, sevgili aslanlar, bu hafta diğer güzel havadis, e, ilişkiler gezegeni Venüs'ün sizin e, evlilik, iş ortaklıkları ve sosyal birliktelikler alanınıza geçecek olması. Bu hakikaten oldukça aşk dolu, romantizm dolu ilişkileri destekleyecek bir görünüm. Kalbi boş aslanlar için yeni birisiyle tanışmak mümkün veya bir arkadaşlık başlamışsa ve hakikaten tam olarak arkadaşlıktan bir adım ileriye gidememişseniz bu hafta bunu ele alıp bir ilişkiye çevirme fırsatınız çok yüksek. Evli sevgili aslanlar için hakikaten eşleriyle birlikte seyahatler edecekleri, arkadaşlarıyla bir arada olacakları, sosyalleşecekleri bir zaman arkadaşlar, akrabalar, okul arkadaşları, iş arkadaşları bir araya gelip topluluklarla gezebilirsiniz, eğlenebilirsiniz. İş ortaklıkları yapacak, çalışmalarında ekip olan, organizasyonlar olan, e, bu tür işlerde çalışan sevgili aslanlar için de hakikaten e, oldukça e, işlerini ileriye götürecek, e, ürününüz varsa daha iyi tanıtacak, bir mal e, piyasaya çıkaracaksınız, ürün lansmanı yapacaksınız, tanıtım, reklam, kampanya ve promosyonlar için nefis bir enerji. Bunu kaçırmamanızı dilerim.
Gerçekten hukuki sözleşmeler için, yeni bir iş ortaklığı başlamak için de hem yeni aydan hem Venüs'ün bu oldukça temel alana geçmesinden faydalanabilirsiniz. Hafta başında sadece ufak bir gökyüzünde bir iki gün etkili olacak Güneş Uranüs çatışmalı açısı var. Güneş sizin burcunuzun yönetici gezegeni olduğu için ve Uranüs'le gireceği bu açı kalıbı nedeniyle patronlarla, babayla, abiyle ve hayatınızdaki önemli erkek figürlerle tartışmamaya özen göstermelisiniz. Bu kişilik çatışmalarını açığa çıkabilecek bir enerji. Hafta başında etkili olacak. Özellikle pazartesi günü sakin kalarak, dingin kalarak, karşınızdaki insanları daha iyi dinleyerek ve böyle bir açı olduğunun farkında olarak ilişkileri zedeleyebileceğini düşünerek hani daha alttan alırsanız harika olacaktır. Hepinize iyi bir hafta dilerim. Görüşmek üzere.